Herkese merhaba. Finansal özgürlük yolculuğunda adım adım ilerlemeye devam ediyoruz. Daha önce bu yolculuğun tüm aşamalarını adım adım baştan sona ele almıştık. Önce borçlu noktadan başlamıştık. İlk önce borçlarımızı temizledik ve sıfır noktasına ulaştık. Ardından acil durum fonumuzu oluşturmaya başladık. Acil durum fonumuzu oluşturduktan sonra artık yatırıma daha fazla ağırlık verip farklı aşamalara ilerleyebilirdik. Sırasıyla da Cost FIRE, Barista FIRE ve Lean FIRE aşamalarını daha önce incelemiştik. Bugün de aslında herkesin en çok merak ettiği ve en çok hedeflediği tam finansal özgürlüğe, yani klasik FIRE aşamasına değineceğiz. Bu videoda tam finansal özgürlüğün aslında ne anlama geldiğini, buraya giden yolun nasıl bir yol olduğunu, buraya ulaştığımızda bizi nelerin beklediğini, avantajlarını, risklerini hepsini birlikte konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle finansal özgürlüğe giden yoldan bahsedelim. Finansal özgürlük tek bir noktada başlamıyor, aslında adım adım inşa ediliyor. Siz farklı bir noktada başlayabilir ve farklı bir hızla ilerleyebilirsiniz ama yol genel hatlarıyla herkes için aynı. Şimdi gelin bu yolu birlikte inceleyelim. İlk aşama borçlu nokta, yani net varlığımızın negatif olduğu nokta. Birçoğumuz bu noktada illaki bulunuyoruz. İster öğrenim kredisi borçları olsun, ister kredi kartı borçları olsun ya da farklı borçlar olsun. İlk hayata atıldığımızda, belki ilk para kazanmaya başladığımızda hepimiz aşağı yukarı bu noktada başlıyoruz. Evet, dediğim gibi hepimizin yolculuğa başlangıç noktası birbirinden çok farklı olabilir ama birçok kişi bu noktada illaki bir bulunmuş oluyor. Burada ilk hedefimiz bu yüksek faizli borçlardan kurtulmak ve net varlığımızı sıfır noktasına ulaştırmak. İkinci nokta borçsuz hayat, yani sıfır noktası. Burada illaki tüm borçlarımızı sıfırlamış olmamız gerekmiyor ama en azından net varlığımızın borçlarımızı karşılıyor olması gerekiyor. Tabii yüksek faizli olan borçlarımızdan ne kadar hızlı kurtulursak o kadar iyi. Üçüncü aşamamız acil durum fonu. Hiçbir yatırım yapmadan önce üç ya da altı aylık giderlerinizi karşılayacak kadar bir acil durum fonu oluşturmak güvenlik açısından oldukça kritik. Yatırım yolculuğuna başlamadan önce ilk önce kendinizi daha güvende hissetmemiz bizim için çok daha faydalı olacaktır. Dördüncü aşama cost fire, yani zamana bırakma aşaması. Bu nokta bizim artık finansal özgürlükten bahsedebileceğimiz ilk nokta. Yatırımlarınız artık öyle bir noktaya ulaşmıştır ki yeni katkı yapmasanız bile o yatırımlar belli bir süre sonra size o özgürlüğü verebilir. Yani sadece çalışmaya devam ederek yaşam giderlerinizi karşılamanız bile sizin için yeterli olabilir. Çünkü kenara ayırdığınız o portföy zamanla büyüyerek size o özgürlüğü verebilir. Ama buradaki ana kritik nokta şu: yatırıma oldukça erken başlamanız ve daha fazla zamanınızın olması gerekir. Bir diğer aşama barista fire, yani yarı finansal özgürlük. Artık finansal özgürlük çatısı altına hoş geldiniz. Burada yatırımlarınızdan gelen gelirler sizin giderlerinizin önemli bölümünü karşılıyordur. Kafada daha net canlanması için yaklaşık yarısı gibi söyleyebiliriz. Çalışmaya devam edersiniz ama artık daha hafif işlerde, belki yarı zamanlı işlerde ya da yapmak istediğiniz işlerde.
Geçinmek için ihtiyaç duyduğunuz tutarın yarısını portföyünüzden, diğer yarısını ise bu diğer işten elde edersiniz. Yolculuğa devam ettiğinizde bir diğer aşamaya ulaşabilirsiniz. Lean FIRE, yani temel finansal özgürlük. Bu aşamada yatırımlarınız sizin temel ihtiyaçlarınızı karşılamaya yetecek noktaya ulaşmıştır. Hiçbir lüks yoktur, eğlence yoktur ama artık en azından geçim güvendedir. Burada bahsettiğimiz temel giderler barınma, beslenme, ulaşım gibi genel temel giderler. Bu noktada ilk defa bir seçim yapmaya başlarsınız. Belki giderlerinizi çok kısarak ve oldukça minimalist bir hayat yaşayarak çalışmadan da yaşayabilirsiniz. Ama bu noktaya ulaşan kişiler de çoğunlukla ya farklı bir ek iş yapar ya da farklı şekillerde ek gelirler yaratarak o eksik kalan tutarı tamamlamaya çalışır. Mesela ben de kendimi bu noktada olarak görüyorum ve hem o eksik kalan tutar için hem de tam finansal özgürlüğe ulaşmak için yatırıma devam etmem gerektiğinden halen farklı işler yaparak ek gelirler yaratmaya, gelirimi arttırmaya, belli ufak tefek girişimler yaparak o yolculuğa hem devam edip hem de keyif aldığım işler yaparak yatırım yolculuğumu da geliştirmeye çalışıyorum. Ama bunu yaparken maaşlı bir işte çalışmam gerektiğini de düşünmüyorum. Bu nedenle zaten daha önce belirttiğim gibi işimden ayrılmıştım. Bu noktada oldukça fazla seçim özgürlüğünüz vardır. Hangi işleri yapacağınız, ne iş yapacağınız, isterseniz kendi girişiminizi mi yapacaksınız, farklı şeyler mi yapacaksınız? Bu noktada birçok farklı seçim şansınız olacak. Ben de şu anda bu seçim hakkımı kullanıyorum ve kendi yapmayı tercih ettiğim şeyleri yapıyorum. Ayrıca bunu yaparken de kendime ve aileme de daha fazla ve daha kaliteli vakit ayırabiliyorum. Ve işte geldik klasik FIRE, yani tam finansal özgürlük aşamasına. Zaten bugünkü videomuzun konusu da bu. Bu noktaya ulaştığınızda artık tüm yaşam giderlerinizi yatırımlarınızdan karşılayabiliyorsunuz. Bu noktada çalışmak tamamen tercihe kalmış bir şey. Ama yolculuk burada tamamlanmıyor. Bundan sonra da farklı aşamalarımız var. Bir sonraki aşamamız da Fat FIRE, yani lüks finansal özgürlük, ama o bir sonraki videonun konusu. Bugün tam finansal özgürlük, yani klasik FIRE. Klasik FIRE aslında finansal özgürlüğün en temel ve en çok bilinen versiyonu. Bu aşamada hedef tüm yaşam maliyetlerinizi yatırımlarınızdan karşılayabiliyor olmak. Yani çalışmayı tamamen bırakabilir. Sadece portföyünüzden elde ettiğiniz pasif gelirlerle ya da belli bir çekim oranıyla portföyünüzden çekim yaparak hayatınızı sürdürebilirsiniz. Yani kısacası artık çalışmak zorunda değilsiniz. İsterseniz tabii ki çalışabilirsiniz ama zorunda değilsiniz. Zaten asıl önemli olan nokta da bu. Artık zorunluluklarınız yok. Tabii ki çalışabilirsiniz ama bunu kendi tercihiniz olduğu için ve kendi tercih ettiğiniz şekilde yapabilirsiniz. Zamanınızı, hayatınızı istediğiniz şekilde tasarlayabilirsiniz. Bu noktada birçok fikir ayrılığı var. Kimisi insan eğer finansal özgürlüğe ulaştıysa neden çalışsın ki? Ben çalışacaksam finansal özgürlükten ne anladım ben diyenler de var. İnsan çalışmazsa ölür, insan çalışmalıdır, bir şey üretmelidir, çalışmadan yaşanmaz, mutlu olamazsın diyenler de var. Burada önemli olan aslında insanların birbirini anlıyor olması. Çünkü Her insanın hayattan beklentisi farklı. Her insanın hayatı yaşama şekli farklı. Her insanın mutlu olma şekli de farklı. Sonuçta insanlar farklı şeyler yaşayarak büyüyor ve farklı bir şekle bürünüyor. Farklı bir insan oluyor. Sizin daha önce yaşadıklarınız sizin bugünkü halinizi belirliyor ve bugün yaşadıklarınız da sizin gelecekteki halinizi belirlemeye devam edecek. O yüzden bu noktada sizin kendiniz özelinde ne yapmak istediğiniz, nasıl mutlu olacağınız, nasıl vakit geçireceğiniz tamamen size kalmış bir şey. O yüzden tek bir doğrusu yok ve bu noktada tek bir doğru olduğunu iddia etmenin de çok da bir anlamı yok. İnsan çalışmaya devam etmelidir diyen ve özellikle de maaşlı çalışmayı savunan insanlar genelde biraz da böyle kendini o çıkmazın içinden çıkartmayı düşünemeyen, hayal edemeyen insanlar. İnsanların üretmeye devam etmesi konusuna varım, katılıyorum ama üretmek dediğiniz şey birinin altında illaki maaşlı çalışmaya devam ediyor olmak değil. İnsan farklı şekillerde de üretken olabilir. İnsan farklı şekillerde de vakit geçirebilir, çalışabilir, çabalayabilir ama illa bunu yaparken maaşlı çalışıyor olmanız gerekmiyor. Evet, maaşlı çalışmaya da devam edebilirsiniz ama dediğim gibi yani bunların illaki bu doğrudur ya da şu doğrudur diye birbirimize tartışmanın anlamı yok ama artılarını eksilerini tabii ki konuşacağız. Farklı artılar ve farklı eksiler tabii ki var ama dediğim gibi burada tek bir doğru yok. Hepimizin doğrusu birbirinden farklı ve hepimiz için farklı şekillerde doğrular da olmaya devam edecek. Peki bu en çok tartışılan konu hakkında sizin düşünceniz ne? Onu yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. İnsan eğer finansal özgürlüğe ulaşabiliyorsa çalışmalı mı, çalışmamalı mı? Sizin finansal özgürlükten beklentiniz ne? Onu da lütfen yorumlarda paylaşın. Üzerine birlikte konuşalım, tartışalım. Hangisi doğrudur? Artıları, eksileri ve neden bunu düşündüğünüzü bizimle paylaşın. Belki birbirimizden ilham alırız. Farklı bakış açıları her zaman çok değerli. Peki tam finansal özgürlüğe ulaştığımızı nasıl anlayacağız? Burada farklı hesaplama yöntemleri olabilir. Siz kendinize hangisini daha yakın hissediyorsanız o yöntemle hesaplayarak yolculuğunuza devam edebilirsiniz. Burada en çok kullanılan iki yöntemi tekrar hatırlayacak olursak birisi yüzde dört kuralı. Yıllık giderlerinizin yirmi beş katı kadar bir portföye sahip olduysanız artık finansal özgürlüğe ulaştınız diyebiliriz. Örneğin yıllık giderleriniz altı yüz bin T L ise portföy büyüklüğünüz on beş milyon T L'ye ulaştığı zaman yani artık finansal özgürüm diyebilirsiniz belki. Tabii bu rakamlara T L bazında bakmak ne kadar doğrudur, yanlıştır ona bir şey diyemem ama artık siz istediğiniz tercihi yapabilirsiniz burada. İstediğiniz para biriminde bakabilirsiniz. Bu rakamları da ama bir kere belirleyip sadece bu rakam üzerinden ilerlemek yerine hem giderlerinizi hem de bu rakamların ifade ettiği şeyleri kontrol edip düzenli olarak takip ediyor olmak gerekiyor. Sonuçta bu finansal özgürlük yolculuğu da oldukça dinamik bir yapı ve sonuçta sizin giderleriniz de her geçen gün değişebiliyor. Bir diğeri de pasif gelirle harcamaları karşılaştırmak. Bu benim de kendi tercih ettiğim yöntem. Eğer yatırımlarınızdan elde ettiğiniz pasif gelirler sizin yaşam maliyetlerinizi karşılıyorsa finansal özgürlük aşamasına ulaştığınızdan bahsedebiliriz. Yani portföyünüzün değeri yerine onun oluşturduğu nakit akışına odaklanıyoruz. Yani portföye dokunmuyoruz, sadece onun ürettiği pasif gelirleri kullanıyoruz. Böylece portföy de kendini korumaya devam ediyor. Ben bu yöntemi tercih ediyorum ama yüzde dört kuralında öngörülerimde, değişimlerde bana neler sağlayabileceği konusunda faydalanıyorum.
Peki tam finansal özgürlüğe ulaştığımızda bizi neler bekliyor? İstediğiniz işi yapabilir, istemediğiniz hiçbir şey yapmak zorunda kalmazsınız. İkincisi güvenlik. Mesela işsiz kalma korkusu olmadan hayatınıza devam edebilirsiniz. Üçüncüsü esneklik. İsterseniz ülkenin, hatta dünyanın farklı yerlerinde bile yaşayabilirsiniz. Belki hayat tarzınızı bile değiştirebilirsiniz. Dördüncüsü zihinsel rahatlık. Artık sabah uyandığınızda tek derdiniz işe yetişmek değil. Artık bugün ne yapmak istiyorum, acaba bugün ne yapsam gibi dertleriniz olabilir. Beşincisi kendini gerçekleştirme imkanı. Eğer sizin yıllarca düşündüğünüz farklı fikirleriniz, farklı girişim düşünceleriniz, belki öğrenmek istedikleriniz, kendinize katmak istediğiniz şeyler ya da deneyimlemek istediğiniz tecrübeler varsa bunları hayata geçirmek için uygun bir ortama sahip olursunuz. Altıncısı sorunları çözme. Hayatınızda belki ertelediğiniz, çözüm için yeterli zamanı, gücü bulamadığınız problemleriniz, sorunlarınız olabilir. Bunları çözmek için, bunların üzerine gitmek için oldukça fazla zamanınız ve artık daha fazla gücünüz olabilir. Tabii ki avantajlarınız say say bitmez. O yüzden hepimiz için farklı avantajları da olabilir. Ama ilk etapta ana hatlarıyla en büyük avantajları, bizi bekleyen şeyler bunlar. Peki her şey çok toz pembe mi? Bunun ne gibi dezavantajları ya da ne gibi riskleri olabilir? Biraz da bunlardan bahsedelim. Birincisi portföy riski. Türkiye'de enflasyon ve kur dalgalanmaları portföy yönetimini biraz daha zorlaştırabilir. Bu noktada belli önlemler alarak belki bunun bir noktaya kadar önüne geçebiliriz ama birçok riskin her zaman olduğunu da ne yazık ki unutmamak gerekiyor. İkincisi yaşam tarzı enflasyonu. Tamam, ben artık finansal özgürlüğe ulaştım dedikten sonra ne yazık ki yaşam tarzı enflasyonunun da etkisiyle o giderleriniz her geçen gün artmaya devam edebilir ve bu artıştan dolayı portföyünüz bir noktadan sonra sizin için yeterli olmamaya başlayabilir. O yüzden bu noktaya ulaşsanız bile hala portföyünüzü kontrol etmeye, hala yaşam maliyetlerinizi kontrollü şekilde ilerletmeye dikkat etmelisiniz. Üçüncüsü uzun ömür riski. İnsan ömrü her geçen gün daha da uzamaya devam ediyor. Eğer siz otuz beş yaşında emekli olup doksan beş yaşına kadar yaşarsanız bu noktada belki portföyünüz sizin için yeterli olmayabilir. Ve ileriki yaşlarda tekrar çalışıp da bu portföyü tekrar güçlendirmeye çabalamak belki çok daha zor bir hal almış olabilir. O yüzden ileriki yaşlarda da portföye katılacak, belki size güç katacak şeyler eklemek önemli olabilir. Mesela ben bu konuda neler yapıyorum? Bu adımı atmadan önce S G K emekliliği için gerekli olan minimum gün sayımı doldurmayı bekledim. Bu sayede altmış yaşıma geldiğimde benim portföyüme yeni bir pasif geliri daha ekleniyor olacak. Evet, o emeklilik maaşının boyutunun ne olacağını gerçekten ben de bilmiyorum. Siz de bilmiyorsunuz. Ama en azından pasif gelirlerime ileriki yıllarda bir eklenti daha olacağını biliyorum. Bir diğeri de bireysel emeklilik sistemi. Bu alanda ufak ufak eklemeler yaparak en azından orada yıllar sonra bana bir eklenti daha olacağını biliyorum. Eğer evliyseniz bu iki konuyu eşiniz için de yaptığınızda portföyünüz daha güçlenecektir. En azından belli bir noktada buraya belli eklentiler yapılacağını bilirsiniz. Tabii ki tercih size kalmış. Siz farklı şeyler de yapabilirsiniz ama ileriki yıllarda o ömrün uzadıkça risklerin de artacağını da unutmamak gerekiyor.
Bir diğer risk beklenmeyen giderler olabilir. Sağlık sorunları olabilir, ailevi konular olabilir, kazalar, doğal afetler olabilir. Bu gibi durumlarda eğer ucu ucuna hesaplamalar yaptıysak bizim için olumsuz bir noktaya götürebilir. O yüzden olabildiğince ucu ucuna hesaplama yapmamak, belli bir o güvenlik marjini, biraz daha hata payını da içine alacak bir hesaplama yapmakta fayda var. Ya da en azından acil durum fonunu üç altı aydan daha uzun süreleri kapsayacak hale getirmeniz sizin için oldukça faydalı olacaktır. Çünkü unutmayın, artık çalışmıyor olma ya da eskisi kadar gelir elde edemiyor olma ihtimaliniz var ve bu acil durum fonunu harcadığınızda yerine tekrar koyamayabilirsiniz ya da düşündüğünüzden daha uzun süreli bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Eğer bu noktaya ulaştıktan sonra neler yapacağınızı tam olarak planlamadıysanız bu sizin için belli bir psikolojik yüke dönüşebilir. Belki aile içerisinde belli tartışmalara dönüşebilir. Zamanı yönetemediğiniz için sıkıcı bir hal bile alabilir. O yüzden sizin aslında ne istediğinizi, bu dönemde neler yapmayı planladığınızı önceden düşünüp buna göre değerlendirmeniz oldukça önemli. Ayrıca her zaman diyorum, mahalle baskısına da hazırlıklı olun. Eğer çalışmamayı planladığınız bir finansal özgürlüğünüz varsa en çok duyacağınız sorulardan biri neden çalışmıyorsun olacak. Bu birçok kişi için çok önemli olmayan bir soru olabilir ama bir kısmınız için gerçekten <laughs> önemli olacağından da eminim. Ayrıca emin olun, gerçekten sakin bir şekilde oturup düşündüğünüzde hem keyifle yapabileceğiniz hem de bu soruya net bir şekilde cevap verebileceğiniz çok güzel işler, çok güzel farklı girişimler, çok güzel yatırımlar, farklı şeyler var. Tam finansal özgürlük yani klasik FIRE, finansal özgürlük yolculuğun en bilinen durağı. Bu yolculuk herkes için aynı değil. Kimi için erken emeklilik kırk yaşında, kimi için altmış yaşında anlamlıdır. Kimi için erken emeklilik çalışmamak, kimi için de belki kendi girişimi için çalışmaktır. Kimi hayatında zevk aldığı şeylere, ailesine, hobilerine ayıracak zaman bulamaz. Kimi ise hayatından çalışmayı çıkarttığınızda yapacak hiçbir şey bulamaz. Önemli olan sizin hedefleriniz ve hayat tarzınıza uygun olan stratejiyi bulmak. Sizin finansal özgürlükten beklentiniz ne? Siz neyi istiyorsunuz? Neleri hayal ediyorsunuz? Neleri hedefliyorsunuz? Bunları yorumlarda paylaşın. Birbirimize ilham alalım. Birbirimize fikir verelim. Farklı bakış açıları üzerine tartışmaya devam edelim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, eğer hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız onu da faydalanacağını düşündüğünüz arkadaşınızla paylaşmaktan çekinmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.